Herkese merhaba. Sosyolojiyi kısaca insan ve toplum ilişkilerini inceleyen, toplumsal yapıyı ve kurumsal yapıları inceleyen bir bilim dalı olarak ele alabiliriz. Doğuş Üniversitesi Sosyoloji Bölümü olarak içinde yaşadığı toplumu anlamaya ve incelemeye meraklı, araştırmacı yeteneği güçlü, eleştirel düşünebilen bireyler yetiştirmek en önemli önceliğimiz. Öğrencilerimizin iş hayatına atılabilecekleri geniş bir yelpaze mevcuttur. Kamu ve özel sektörde sosyologlara gereksiniminin her geçen yıl arttığını görüyoruz. Çeşitli bakanlıklarda, kamu kuruluşlarında ve uluslararası kuruluşlarda sosyolog unvanıyla görev yapabilir mezunlarımız. Bazen uzman unvanıyla görev yapabilirler. Eğer formasyon alırlarsa, ki bizim müfredatımız formasyon almaya uygun, felsefe grubu öğretmenliği yapabilirler. Özel sektörü tercih eden öğrencilerimiz ise Ar-Ge departmanlarında, insan kaynakları departmanlarında ve çeşitli şirketlerde araştırmacı olarak da çalışabilirler. Eğitim süresi boyunca kendilerini geliştirmeleri için birçok e, imkan mevcut üniversitemizde. Hem kulüplerimiz oldukça aktif ama bunun yanı sıra çap, yan dal gibi imkanlarımız da var. Özellikle psikoloji bölümüyle çap yapmayı e, biraz kolaylaştırmış oldu müfredatımız formasyona uygun olduğu için. Bunun yanı sıra bir de ekleyebileceğim Erasmus meselesi var. Erasmus öğrenci değişim programı bizim için çok önemli. Normalde Türkçe bölümlerde çok fazla rastlayamıyoruz Erasmus anlaşmalarına. Ancak bizim iki okulla, Polonya'da Lodz Üniversitesi ve İspanya'da Madrid Özerk Üniversitesi ile Erasmus anlaşmalarımız var. Bu kapsamda öğrencilerimiz A B hibesiyle bir dönem ya da iki dönem bu adı geçen üniversitelerde okuyabiliyorlar. Doğuş Üniversitesi Sosyoloji Bölümü olarak temel toplumsal kavramları ve perspektifleri tanıyıp olayları ve olguları bilimsel bir şekilde değerlendirebilen, disiplinler arası yaklaşımı benimseyen ve hem siyasal hem toplumsal gelişmeleri bilimsel yöntemlerle irdeleyebilen sosyologlar yetiştirmek en önemli amacımız.